Ödüllü şarkı yarışması.
Ne yapıyor bunlar burada böyle?
Vallahi bir şarkı söylüyorlar.
İyi de bu kalabalık ne?
Kalabalık ne bilmem de şarkı çok güzelmiş be.
Kendi şarkıları galiba.
Hmm.
Ben kaydedeceğim bu şarkıyı. Kendi şarkıları ise bir daha nerede dinleyeceğiz?
Yürek nasıl dayansın? Bırak her şeyi kendince kalsın. Altı üstü sen de insansın. Altı üstü sen, sen de insansın.
Çok yaşayın be.
Eyvallah, çok sağ olun.
Abi yani güzel söylediler ya. Yok yok güzel söylemediler. Şarkı çok güzel.
Oğlum şunlara bakın.
Ben demiştim size.
Vallahi ben de şaştım kaldım.
Artık daha geniş kitlelere müziğimizi duyurmalıyız bence.
Hey şuna bakın. Şarkı yarışması.
He, ne yapıyor bunlar?
Ayol şarkı yarışması dedi abi.
Göremiyorum ki ilanı. Ne yazıyor acaba?
Sizin de kendinize ait şarkılarınız varsa ve bu şarkıları daha çok kişiye duyurmak istiyorsanız bu yarışma tam size göre. Ee, bu ilan bizim ağzımızdan aldı lafı. Birinciye iki milyon liralık ses sistemi ve Türkiye'nin en önemli müzisyeni Kıraç ile albüm yapma şansı. Ne? Kıraç mı? Oğlum ya düşünsene. Kıraç bizi dinleyecek. Ha, bu şaka falan değildir değil mi?
Çok heyecanlandım ben.
Güzel hazırlanırsak bence kazanabiliriz. Lütfen hazırlanalım lütfen.
Demek şarkı yarışmasına katılıyoruz ha.
Biz değil abi, Ayaslar katılıyor.
Kim demiş ha? Kim demiş? Kim demiş? Kim demiş?
Ne yani, biz de mi katılacağız?
Onlar yarışmaya katılırken bizim elimiz armut mu toplayacak Nejat? Katılacağız tabii.
İyi de abi kendi şarkınız diyor. Bizim kendi şarkımız yok ki.
Hmm. Dur bakalım buluruz elbet bir şarkı. Olmadı yaparız be tek kaş. Takıldığın şeye bak. <laughs>
Peki şimdi hangi şarkıyla katılacağımızı bulmamız lazım.
Hmm, sokak başı olur mu?
Vallahi güzel buldun Samet.
Sokak başını ben de çok seviyorum.
Sokak başı benden de geçer not alır.
Sokak başı nasıl bir şarkı acaba?
Hmm. Tek kaş. Şu kaydettiğin şarkıda sokak başı falan diyor muydu sözlerde?
Yok abi o şarkı şöyle. Yalan, fani dünya, yalan, cani dünya. Bir güldürüp bir ağlatan, yine sensin hep yine kahrolan.
Tamam anladık kes.
Sen de fena söylemedin ha tek kaş.
Ben de şarkımızı buldum. Biz de bu şarkıyla katılacağız.
Ha? Ayasların şarkısıyla mı?
E bu şarkı Ayaslarınsa bizden başka kimse onların olduğunu bilmiyordur. Adamların albümü falan yok ki.
Vallahi doğru. Duyduğumdan beri kendi şarkım gibi yüreğimde hissediyorum zaten bu sözleri. Yalan, cani dünya.
Hadi gidip güzel bir aranje yapalım şuna. <laughs>
Hadi.
Hadi.
İşte şurada baksana ya. Sarı saçlı kadının yanında oturuyor. Jüri masasında.
Oğlum kör oldum ben, göremiyorum adamı.
Aa ben gördüm. Bak bak hemen şurada, uzağa bakma.
Vallahi billahi kıraç. Mehmet abi benim elimli kolum tutmaz bu adamın karşısında.
Bak benimkiler de döküldü kaldı. Nasıl çalacağız?
Sakin olun. Kıraç yokmuş gibi düşünün. Çok çalıştık, çok güzel olacak. Herkes çok beğenecek.
Tamam tamam alacağız biz bu ödülü. Hissediyorum.
Oo, kimleri görüyorum.
Aa Cemal abi. İzlemeye mi geldiniz kardeşlerinizi?
Yo, biz de yarışmaya katılıyoruz. Rastlantıya bak.
Bana pek rastlantı gibi gelmedi ama neyse.
Şşt, çocuklar tamam. Yarışma öncesi gerilmeyelim. Hadi Cemal, siz de işinize bakın.
İşimiz gücümüz müzik bizim Mehmet abi.
Eyvallah eyvallah hadi.
Şimdi de dokuzuncu finalistimiz Oğullar Müzik ve Deney Grubu geliyor sahneye.
Aa, hadi bakalım. Kıraç yok, kıraç yok. Hepinize merhaba. Bu bizim üç sene önce yaptığımız bir beste. Adı da Sokak Başı. En iyi olan kazansın.
Yürürken ellerim ceplerimde, o an çok uzak ve karşımdaydın. Dokunmak istedim gözlerine. Olma.
Yok yok. Bizim yalanın yanında gudik kalır bu şarkı.
Oğlum bak çok güzel çalacaksınız ha. Lamacımı yok. Karaçi abinin gözünün içine baka baka söyleyeceğim bu şarkıyı.
Abi merak etme. Yer gök inleyecek şimdi biz çıkınca, rahat ol.
Sokak başı, var mı bu derdimin ilacı? Sokak başı, sokak başı, sokak başı, sokak başı. Var mı bu derdimin ilacı?
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi de son finalistimiz Cemaller Deney ve Müzik Grubu sahnede.
Cemaller Deney ve Müzik Grubu mu?
Yok artık ya. Pis arakçılar.
Herkese merhaba. Biz bugün sizlere çok sevdiğimiz bir şarkımızı söyleyeceğiz. Umarım siz de beğenirsiniz. Son, iki, üç.
Bu ne ya?
Oha oha! Bu nasıl kendi besteleri oluyormuş?
Durun bir dakika.
Ne oldu abi?
Dinleyin müziği. Şahane çalıyorlar.
Aa.
He? Cidden çok da güzel söylüyor Cemal abi.
Cani dünya zaman. Bir gün
İyi de öldür, hakkını yeme yani. Cidden çok iyiler.
Vay be, Cemal'lerde böyle cevher var mıymış?
Olmadı günüm dönmedi şansım. Olmadı yürek nasıl dayansın. Bırak her şeyi kendince kalsın. Altı üstü sen de insansın. Olmadı günüm dönmedi şansım. Olmadı yürek nasıl dayansın.
Ee, diskalifiye olurlar mı olmazlar mı bilmem ama bence şahane çalıp söylüyorlar.
İyi ki bu performansla bize kendi şarkılarıyla katılmamışlar.
Cani dünya zaman. Bir güldürüp bir ağlatan. Gene sensin hep gene kahrolan. Kendince kalsın. Altı üstü sen de insansın. Olmadı günüm dönmedi şansım. Olmadı yürek nasıl dayansın. Bırak her şeyi kendince kalsın. Altı üstü sen de insansın. Olmadı günüm dönmedi şansın. Olmadı yürek nasıl dayansın. Bırak her şeyi kendince kalsın. Altı üstü sen de insansın.
Çok teşekkür ederiz. Bu besteyi yapmak için çok uğraştık. Günlerce, gecelerce uykusuz kaldık.
Aa, hem de bestenin sahibinin gözünün içine baka baka yalan söylüyor.
Gecelerce yalan diye bağırdık.
Aa.
Ee?
Yalancı! Bari Kıraç abinin gözüne baka baka yalan söylemeseydin Cemal.
Vallahi söyledim. Kendisi de çok beğendi bence.
O beste senin falan değil bir kere Cemal.
Kimin yoksa sizin mi? İftira atma grubu mu oldunuz şimdi de? He he.
O beste Kıraç'ın kendi bestesi.
Ne? Allah!
Olur mu ya? Bu sizin besteniz değil miydi?
Ulan tek kaş, yaktım seni.
Bittik mi? Bittik. Şimdi sonuçları açıklama vakti. Cemaller Deney ve Müzik Grubu kendi besteleriyle katılmadıkları için yarışma dışı kaldılar. Yarışmanın birincisi ise Sokakbaşı bestesiyle Oğullar Deney ve Müzik Grubu.
Hey, işte bu. Kıraç'la albüm yapacağız, albüm.
Allah hepimizin Allah işte.
Ödülü vermesi için değerli müzisyen Kıraç'ı da sahneye davet ediyoruz.
Ay.
Tebrik ederim çocuklar. Yaşamın içinde kazanmak da kaybetmek de hep vardır. Ne kazandıklarımız ne kaybettiklerimiz. Asıl olan yaşadıklarımızın kendisidir. Bu yarışmadan elenmelerine rağmen az önce şahane performanslarıyla hepimizi etkileyen Cemaller grubunu da tebrik etmek için sahneye davet etmek istiyorum.
Bize mi diyor abi?
Cemaller dedi vallahi.
Hadi sizi bekliyoruz. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi hep beraber bir yalan patlatalım derim.
Hadi. Yepyeni bölümlerini ilk sen izlemek istiyorsan hemen buraya tıkla ve kanalıma abone ol. Yeni yüklenen videolardan ilk senin haberin olsun. İlk sen izle.